Merhaba sevgili öğretmen arkadaşlarım. Benim ismim Sinan Canan. Henüz tanışmamış olabileceklerimiz olabilir. Ben gerçi ortalıkta çok konuşuyorum ama devamlı böyle beyin, davranış, insan falan bu işlerle kafayı bozmuş gibi görünebilirim dışarıdan. Ama henüz buluşmadıysak da ben kısaca size kendimi bir tanıtayım. Dediğim gibi adım Sinan Canan, Ankaralıyım. Bütün eğitim hayatım üniversite dahil Ankara'da geçti. Biyoloji bölümünü bitirdim ki hayatımdaki en büyük lütuf olarak görüyorum bunu. Büyük bir hediye çünkü biyolojik dünyaya artık böyle ekstra bir nazarımızı celbeden bu bilgiyle bütün hayatı farklı görmeye başladık çok şükür zaman içerisinde. Hemen arkasından bitirince tıp fakültelerinde master doktora yaptığım için 12 sene kadar farklı tıp fakültelerinde öğretim üyesi olarak çalıştım. Tıpta uzmanlık alanım da fizyoloji diye bir alan. Yani vücudun nasıl çalıştığını, hastalıklar dışındaki normal vücudun çalışma mantığını inceleyen bir bilimin uzmanlığını yapmak da nasip oldu. Ama o fizyoloji alanında çalışırken de hep baştan beri beyinle ilgili çalıştığım için de bize nörofizyolog, yani beyin çalışması uzmanı diyorlar. Ben de beyin çalışması uzmanı deyince biraz utanıyorum açıkçası. Çünkü o kadar çok bilinmeyeni olan bir şey ki. Hani uzmanı değil de belki biraz meraklısı olabiliyorsak ne mutlu inşallah. Bu 12 senelik tıp fakültesi macerasından sonra da Ankara'dan İstanbul'a taşınıp psikoloji bölümünde, Üsküdar Üniversitesi Psikoloji bölümünde göreve başladım. Ve psikolojide beyin, davranış, işte evrimsel psikoloji vesaire gibi konularda derslerime devam ediyorum. Aslında bir taraftan bakınca bir şeyler anlatmaya, öğretmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla öğretmenlik mesleğine aslında çok uzak sayılmayız. Üniversitede hocalık işin bir başka kısmı. Tabii bunların hiçbirisi aslında özellikle bu temel eğitimdeki öğretmenlikle birebir örtüşmüyor. Oranın ne kadar çetrefilli, ne kadar zor, hem de değişen zaman içerisinde ne kadar böyle biçim değiştiren bir iş olduğunu, ne kadar ağır bir yük olduğunu, yani bu devirde özellikle öğretmenlik yapmanın nasıl bir şey olduğunu da üç aşağı beş yukarı biliyoruz. Çünkü benim buluşmayı ve sohbet etmeyi en sevdiğim ve en önemsediğim kitle öğretmenler. Bir televizyon programında sevgili Türker Kılıç Hoca ile beyin cerrahı Türker Kılıç'la sohbet ederken öğretmenler için harika bir tanım kullanmıştı. Onlar en etkili beyin cerrahlarıdır demişti. Ben de böyle çok güzel bir söz arıyordum yani tanımlayacak. Hakikaten öyle. Eğer hakikaten beyin insanın davranışlarını, düşüncesini, kararlarını, hayatını bu kadar bugün zannettiğimiz gibi belirleyici ise onu en güzel inşa edenler de özellikle yaşamımızın erken dönemlerinde karşılaştığımız öğretmenlerimiz. Ben bu ilk bölümde sizlere bugün biraz öğretmen ne işe yarar, öğretmenin fonksiyonu ne, yani öğretmen öyle sıradan bir meslek mi, nasıl bir şey? Biraz benim canibimden, yani hem beyin davranış bilimleriyle ilgilenen birisi olarak hem de insanın nasıl bir şey olduğuna kafayı takmış bir profesyonel meraklı olarak benim açımdan görünenleri paylaşmaya çalışacağım.
Umarım paylaştığımız ortak görüşlere varma şansımız olur. Bir kere efendim, özellikle öğretmen arkadaşların şu anda beni izleyen herkese teker teker tabii karşılıklı sorabilmek isterdim ama mesleğini neden seçtiğini sorduğumuzda ağırlıklı olarak çok büyük bir kısmı bir öğretmeninden etkilenerek bu mesleği tercih ettiklerini söylüyorlar. Ben buna çok fazla rastladım. Fakat bu sadece öğretmenlere has gibi gözükmüyor. Büyük bir çoğunluğumuz hayatımızı sürdüreceğimiz meşgaleleri aslında o hayatımızın okul dönemi dediğimiz erken ve beynin geliştiği dönemde karşılaştığımız ve bizi etkileyen insanlar sayesinde alıyoruz bu kararları. Mesleğimizi öyle seçiyoruz, hayat tarzımızı öyle tasarlayabiliyoruz. Öğretmenlerle karşılaştığımız dönem gerçekten çok enteresan bir dönem. Hani tabiri caizse ana kucağından, işte oyun alanından ayrılan çocuk çok erken yaşlarda işte eğitim diye bir şeye giriyor. K12 eğitimi diye bir şey var. Ve orada bir sürü şeyle karşılaşıyor. Mesela öğretmenleri var, arkadaşları var. Evinde hiç duymayacağı konularla karşılaşıyor. İşte sınıf diye bir ortama giriyor, işte belki laboratuvar diye bir ortama giriyor. Hayatında çok hızlı değişikliklerin aslında olduğu bir ortam. Bambaşka bir sosyal çevreye giriyor. Ama bu arada biyolojik olarak da beyninin çok hızlı geliştiği bir dönem. Şimdi insan beyninin şöyle bir özelliği var. Yani diğer canlılarda da az oranda var bu ama bizde çok daha kuvvetli. İnsan beyni ve zihni nasıl bir ortamda teşekkül ediyor ve gelişiyorsa adeta onun şeklini alıyor. O çevresel faktörlerden çok fazla etkileniyor. Dolayısıyla biz zaten ana başlangıç noktamızı, kimliğimizi, kişiliğimizi, inançlarımızı, dünya görüşümüzü aile ve ilk doğduğumuz çevreden zaten alıyoruz. Ama bunun üzerine dünya ile ilgili bilgi ve deneyim elde etmek açısından okul ve tabii ki okullardaki öğretmenler vazgeçilmez bir model oluşturuyorlar ve çok önemli etkileri oluyor bizim üzerimizde. Şimdi öğretmenlik o yüzden hani insanın hayatını değiştirebilecek kadar önemli bir meslek ki sıklıkla değiştiriyor ama her zaman iyi yönde değil. Mesela hayatımızda severek ilgilendiğimiz, böyle bir türlü arada bir hani dönüp dönüp bakmaktan kendimizi alamadığımız birçok konu geri dönüp baktığımızda öğretmenini sevdiğimiz dersin konularıyla alakalı olabiliyor. O konular hep bize böyle daha hoş, daha sevimli geliyor. Ama bazen bazı konulara hiç elimizi sürmeyebiliyoruz. Onlar benim işim değil diyoruz. Ben bu konudan hiç anlamam diyoruz. Genellikle filmi geri sarıp baktığımızda bir başka öğretmenle ilgili olduğunu görüyoruz. Ama o öğretmen de o öğrenci tarafından pek sevilmemiş. Dolayısıyla öğretmenle ilişki kuramadığı için o konuyu kaçırmış. Yani öğretmenlerimiz bizim aslında hayat boyu neyi görüp neyi göremeyeceğimizi bile belirleyebiliyorlar. Bu kadar belirgin bir etkileri var. Tabii ki hayat sadece orada kurgulanmıyor. Yani K12'de beynimizin tamamı yerine oturmuyor ama büyük bir çoğunluğumuz bu yaşamın erken dönemlerinde aldığımız nosyonla hayatımızı devam ettiriyoruz. Şu anda mesela eğitimde bir eğitmen olarak, bir öğretmen olarak çalışmak, gencecik insanlara bir takım bilgiler, görgüler, yöntemler vermeye çalışmak, Gittikçe daha zorlaşan bir konu yani. Bu gittikçe çetrefilleşen bir mesele. Çünkü bir kere eğitim dediğimiz konu başlı başına insan için büyük bir konu. Neden bu kadar büyük bir konu? Biz kültürel bir canlıyız. Bu ne demek? Sadece genlerimizi bir sonraki nesle aktarıp hani biyolojik görevimizi yerine getirmekle iş bitmiyor. Aynı zamanda ailemizden, çevremizden öğrendiğimiz yaşam deneyimlerini İnşallah kendi yaşantımızda zenginleştirerek, üzerine bir şeyler ilave ederek, yeni bilgiler, yeni deneyimler üreterek bir sonraki nesle aktarmak ve böylece birikimli bir kültür üreterek gelecek nesilleri daha kuvvetli bir hale getirmek gibi bir yükümlülüğümüz var. Bu çok ağır bir yük ve insanlık tarihi boyunca biriktirdiğimiz bilgiyi düşünürseniz, yaşadığımız farklı olayları, badireleri, onlardan nasıl çıktığımızı, hani tarihsel olaylar bazında şöyle genelde bir düşünecek olursak, hani derslerde müfredatların niye bu kadar yoğun olduğunu, bizim anlatacak neden bu kadar çok meselemiz olduğunu ve öğrencilerin birçoğunun o dersleri dinlerken neden daraldığını çok rahat anlayabiliriz. Çok fazla birikimimiz var ve bunu yeni nesle bir şekilde en verimli şekilde aktarmaya çalışıyoruz. Fakat bunu yaparken özellikle şu geçtiğimiz 10 senelik dönemde, son 2 senelik pandemi deneyimimizde de böyle hani şahika düzeyinde, zirve düzeyinde yaşadığımız bir sorun var gibi gözüküyor. Bugün biraz o sorundan da size bahsedeceğim ilerleyen bölümlerde ama bütün bu sorunlar, yeni dünyanın sorunları dediğimiz meseleler zaten zorlu bir süreç olan insan eğitimi sürecini biraz daha zor hale getirdi. Benim biraz daha toy gençlik dönemlerimde benim de söylediğim gibi söylemlere rastlıyorum. Ya bu eğitim gereksiz, kaldıralım falan filan, yani boşuna vakit kaybı falan diye bazı kızgın söylemlere bile rastlayabiliyorsunuz. Yani bu devirde her şeyi öğrenebiliyoruz, eğitime ne gerek var gibi. Halbuki sevgili İlber Ortaylı'nın güzel bir sözü olmuştu katıldığımız bir kongrede. Eğitim bir hayat meselesi insan için. Hiçbir canlı hayatını sürdürmek için gereken becerileri öğrenmek için ömrünün 1/4'ünü, 1/3'ünü ya da yarısını eğitimle geçirmiyor. Ama biz böyle bir zorunluluk altındayız. Onlarca yıl eğitim almamız gerekiyor. Hele ki böyle spesifik, özel, hani sofistike, gelişmiş bir iş yapacaksak, mesela bir hekim olacaksak, bir avukat olacaksak vesaire. Çok uzun süre eğitim almamız gerekiyor. Başka türlü o komplike, karmaşık, çetrefilli, böyle derin algoritmalar içeren işleri öğrenebilme şansımız yok gibi gözüküyor. Hal böyle olunca, yani muhtemelen bundan 1000 sene sonra da eğer insanlık burada olursa yine hastalanacağız ve doktora ihtiyacımız var. Yine işte tıp bir takım hukuki sorunlar yaşayacağız ve hakimlere, savcılara, avukatlara ihtiyacımız olacak. Bu ihtiyaçlarımız hiç bitmeyecek. Bu eğitim meselesine olan ihtiyacımız da hiç bitmeyecek. Sadece doktor, mühendis, avukat vesaire olma meselesiyle ilgili de değil. Hayatta değişen şartlara adapte olmamızın en önemli aracı, bu konudaki en büyük silahımız kültürden devraldığımız, öncekilerden öğrendiğimiz hayat deneyimleri. Bu hayat deneyimleri bilgi tabanlı, aktarılabilir, söylenebilir tabanlı şeyler olduğu gibi yaparak, ederek, yapanı edeni izleyerek öğrenebildiğimiz davranışsal deneyimler de olabiliyor. Ama bunların tamamının yeni nesile aktarılmasında eğitimin ve özellikle de öğretmenin tartışmasız bir önemi var. Öğretmenin esas önemi aslında bana sorarsanız şurada ortaya çıkıyor. Çok böyle acayip acayip eğitim yöntemleri konuşuyoruz. Farklı farklı ekoller var. İşte insan nasıl daha iyi öğrenir diye bir sürü yöntemler deniyorlar. Çok havalı okullar açılabiliyor, laboratuvarlar, değişik böyle dijital teknikler, onlar bunlar. Yani amacımız sürekli böyle çocuklara daha iyi öğretmek, onlar bir şeyleri daha iyi kavrasın diye uğraşıp duruyoruz ama değişmeyen bir performans kriteri var eğitimde. Bir okul en iyi öğretmeni kadar iyi. Bir öğretmen ne kadar mesleğine aşıksa, ne kadar coşkuyla işte o öğretmenlik dediğimiz şeyi yapıyor ise o kadar başarılı oluyor. Uyguladığınız yöntemden, işte verdiğiniz içerikten tamamen bağımsız olarak. Öğretmenin genç insanlarla karşılaştığı dönem, o genç beynin çok enteresan bir şeyde usta olduğu bir dönem. İnsanların davranışlarına, yüz ifadelerine ve bakınca pek doğrudan göremeyeceğimiz bedensel duygu dışa vurumlarına çok hassas bir beyni var gençlerin. Bunun anlamı şu, adeta bir beyin tarama cihazı gibi genç insanlar karşılarındaki kişinin duygusal durumunu, bir şey yaparken ne kadar samimi olup olmadığını, o işten ne kadar keyif aldığını ya da ne kadar sıkıldığını çok kolay fark edebiliyorlar. Size bir örnek vermek isterim. Bir çocuğuna okuma alışkanlığı kazandırmak isteyen bir arkadaşım saatlerce, günlerce işte her akşam yatmadan önce falan çocuğuna kitap okumaya çalışıyor ki çocuk kitap okumayı sevsin ama çocuk bir türlü kitap okumayı sevmiyor. Sonra ben bunların nasıl kitap okuduklarını gördüm. Benim arkadaşım, yani çocuğun babası, çocuğa kitap okurken o kadar sıkılıyordu ki ve bunu fark etmeden o kadar çok belli ediyordu ki çocuk aşikar bir şekilde babam şu anda ne yapıyorsa hayat boyu benim bunu yapmamam lazım. Yapılan ritüelin tam tersine verilen duygusal mesaj çocuğun istenen etkiden çok başka bir şey geliştirmesine sebep oluyor. Bu örneği niye anlattım? Öğretmenlik bir meslek değildir. Öğretmenlik bir misyondur, bir aşktır. Ve çağlar boyunca bizi insan türü olarak, bu kadar zayıf ve çıplak bir canlı olarak bu kadar muktedir hale getiren şey, önceki nesilden öğrendiklerimiz, yani öğretmenlerimizin yeni nesillere aktardıklarıdır. Bu işi ne kadar aşkla, ne kadar böyle bir öz niyetle, bir adanmışlıkla yapabiliyor isek genç arkadaşlarımıza etkimiz, genç çocuklarımıza etkimiz o kadar fazla oluyor. İşini severek yapan her öğretmen bir devrim yaratıyor aslında farkında olmadan.
Ve onların sınıflarından, eski tabirle onların rahle-i tedrisinden geçen gençler bir başka oluyorlar. Benim unutamadığım çok öğretmenim var. Bir kısmını hayırlı olmayan nedenlerle hatırlıyorum. Az bir kısmını çok güzel hatırlıyorum ve o güzel hatırladıklarımdan bir tanesi, yıllar sonra kendisiyle Ankara'da yaşadığımız Etlik semtinde karşılaştık. Bana dedi ki ne yapıyorsun? Dedim ki ben biyolog oldum. Kadıncağızın gözleri doldu çünkü benim biyoloji öğretmenimdi. Öyle bir güzel biyoloji anlatıyordu ki ben daha doğru dürüst mevzuyu kavramadan dedim ki ben biyolog olacağım. Ve bu kararı vermemi sağlayan o öğretmenim inşallah sağ ve selamettedir. Kendisine sağlıklar, uzun ömürler diliyorum. Bugün sizin karşınızda bu konuları konuşmamın sebebidir. O yazdığım kitapların hepsinin ortak yazarıdır. Bu hayatta işe yarar ne yaptıysam onların hepsinin de ortağıdır. O yüzden sadece o değil, diğer bana emeği geçen bütün öğretmenlerim şu anda buradaki her bir cümlede işe yarar, olumlu her şeyde pay sahibi. Sanıyorum öğretmenliğe biraz bu gözle baktığımızda hani diyorlar ya çok büyük meslektir, ondan daha büyük bir meslek. Ben bu konuda çok eminim. Sonraki bölümlerde biraz eğitim ve beynimizin ayarları konusunda size sohbet etmeye devam edeceğiz.